Esenlikler, bu videoda Hitler'in neden haklı olduğunu tabii ki konuşmayacağız. Çünkü konuşursak kanal kapanır ki Hitler'in haklı olduğunu bu videoda zaten iddia etmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ben her zamanki gibi olanı olduğu gibi anlatıp size bir tarih eğitim videosu sunmak istiyorum. Ama bu videoda Hitler'in ideolojisinin temellerini, milliyetçiliğe nasıl yöneldiğini, Viyana'daki yıllarını, askerliğin ona ne kattığını ve nasyonal sosyalist ideolojiyi nasıl inşa ettiğini, Alman ekonomisini bin dokuz yüz otuz üçten itibaren nasıl ayağa kaldırdığını saçma sapan küçük düşürücü ucuz dedikodulardan uzak, dönemin şartlarını doğru inceleyerek ve en önemlisi de kaynak göstererek olabildiğince objektif bir biçimde inceleyeceğiz. İlginç bir şekilde Hitler Batı'da nefret edilen adam statüsündeyken Türkiye'de hala da bazı insanlar tarafından sevilen bir figür. Ama söz konusu tarih ve siyaset bilimi olduğunda Türkiye'de insanlar hep işin magazinsel ve savaş kısmı ile ilgilendiği için Hitler tam anlaşılamıyor. Yani ne abi bu nasyonal sosyalizm? Terminolojisi ne? Hitler bu ideolojiyi inşa ederken binayı hangi zemin üzerine çıktı? Bunları anlamak gerekli. Prusya'yı, Habsburgları, Bismarck'ı bilmeden Hitler'i anlayamazsınız zaten. Videoyu hazırlarken kullandığım kaynak kitaplar ise bir. Hitler'in Generalleri Konuşuyor kitabı. Bu kitap daha çok Hitler'in İkinci Dünya Savaşı'nda askeri meselelere yaklaşımını anlatıyor. Generallerinin Hitler'i nasıl değerlendirdiğini öğrenmek için okumak gerekli. İki. Nazi Milyarderleri. Bu kitap ise Hitler'in Alman ekonomisini Alman özel sektörü ile beraber nasıl tekrar inşa ettiğini, Almanya'daki Yahudi sermayesinin Aryanlaştırma adı altında nasıl tasfiye edilip Günther Quandt, Friedrich Flick ve August Oetker gibi büyük kodamanları nasıl devlet eliyle zengin ettiğini anlatıyor. Ve Almanya'da bugün dahi ayakta kalan büyük burjuva hanedanlarının çoğu servetini bu Aryanlaştırma projesine borçlu. Kitap belgeleriyle önümüze koyuyor. üç. Hitler Canavarın Ardındaki Adam kitabı. Bu kitap Hitler'in psikolojik dünyasını ve hakkında çıkan dedikoduları çocukluk yıllarından itibaren ele alıp Hitler'in henüz lise yıllarında nasıl tarih hocası sayesinde milliyetçiliğe yöneldiğini ve ona Viyana yıllarında ilham veren düşünürleri mesela Wagner, Nietzsche gibi filozofları hangi açıdan yakalayıp nasyonal sosyalist ideolojiyi yavaş yavaş zihninde inşa ettiğini anlatıyor. Dördüncü kitap ise elbette ki Mein Kampf yani Kavgam. Hitler'in Mein Kampf'ı Duce'nin kitaplarından farklı olarak ideolojinin terminolojisi yerine daha çok kendi otobiyografisine, günlük hayatta gördüklerine ve Weimar Cumhuriyeti'nin o dönemki aktif siyasetine odaklı. Ayrıca kitabın içinde çok fazla sosyal darwinist temele kurulu, reel politik ve tarihsel saptamaları var Hitler'in. Bir de bu dört kitaptan Hitler Canavarın Ardındaki Adam kitabıyla Nazi Milyarderleri kitabını üç takipçime çekilişle veriyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için bu videoya like atıp açıklamada bulunan Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Detaylar yine açıklamada. Hadi başlayalım. Hitler henüz doğduğunda Almanya'nın durumuyla başlamamız lazım. Sene bin sekiz yüz seksen dokuz. Avrupa Birinci Dünya Savaşı'na doğru dört nala koşuyor. Alman dualizminden Prusya, Avusturya'yı Bismarck liderliğinde döverek galip çıkmış ve karşımızda artık Prusya yok, bir Alman İmparatorluğu var. Fakat bu imparatorluk çelik kömür üretiminde Fransa ve hatta İngiltere'yi tokatlamış olmasına rağmen şehirlerini hızla sanayileştirip toplumunu eğitip İngiltere, Fransa ve biraz da Rusya'nın oluşturduğu Devler Ligi'ne bir türlü giremiyor çünkü pazar ve ham madde sıkıntısı var. Almanya çok daha geç dönemde birliğini sağladığı için zaten tüm sömürgeler neredeyse kapılmış ve özellikle İngiltere ile koloniler yüzünden sürekli bir gerginlik durumu var. Yani Almanya koloni istiyor, İngiltere ve Fransa da vermem lan diyor. Öte yandan Avusturya Macaristan İmparatorluğu ise dağılmanın eşiğinde. Ruslar Panslavizm politikası üzerinden habire Avusturya'nın içindeki azınlıkları parmaklıyor. Habsburg Hanedanı ise imparatorluğun içindeki karışıklıkları engellemek adına azınlıkların sürekli başını okşuyor. Bu da imparatorlukta yaşayan Almanları oldukça kızdırıyor ki zaten Hitler'in Avusturya Linz'deki lise yıllarında Leopold adlı tarih hocasının da etkisiyle milliyetçiliğe erken meyletmesi bu yüzden anlaşılabilir bir durum. Ayrıca milliyetçiliğini antisemitizmle birleştirme durumu da tam olarak bu yıllarda başladı ki bu da çok normal çünkü antisemitizm yani Yahudi karşıtlığı T Orta Çağ'dan beri Avrupa'da dönem dönem tekrar hortlayan bir olguya dönüşmüş. bin yedi yüzlerde başlayan yoğun emperyal dönemden dolayı Avrupalılar da kendilerini zaten diğer ırklara göre bir üstün görme durumu genel olarak var. Hatta ırkçılığın ilk sistematize edilişi. bin beş yüzlerde Habsburg Hanedanı'ndan İspanya Kralı ikinci Felipe ile beraber pigmentoloji mevzusuyla karşımıza çıkıyor. Adam Güney Amerika'daki İspanyol kolonilerinde yaşayan insanları deri rengine göre kategorize edip sınıflara ayırıyor. Habsburglar videomu izleyenler hatırlayacaktır. Yani beyaz ırkın üstünlüğü meselesi Hitler'in bulduğu orijinal bir fikir değil. Peki Hitler'i en çok kimler etkiledi? Mesela Richard Wagner. Wagner Hitler daha doğmadan ölmüştü fakat opera eserlerindeki Alman sagalarının yeniden yorumlamaları ırkçılık ve antisemitizm konusunda Hitler'i çok etkilemişti. Mesela Wagner'den Nibelungen'e bir bakın veya Ride of Valkyries'i bir dinleyin. Tabi sadece Wagner değil, bir başka bestekar Richard Strauss da Wagner gibi eserler üretmekteydi. Ayrıca siyaset felsefecisi Houston Stewart Chamberlain'den de bahsetmeliyiz. Alman kökenli İngiliz vatandaşı olan Chamberlain, Aryan ırkının Hint-Avrupa kökenli olduğunu fakat zamanla bozulduğunu, en saf olanların Almanya'daki Cermenler olduğunu iddia ediyordu. Dünyanın bu yüzden Almanya çatısı altında birleşmesi gerektiğini savunuyordu. Hatta Hitler daha Münih'e gelmeden çok önce Almanya'da okültist Aryan üstünlüğünü savunan cemiyetler ve tarikatlar zaten hızla yayılıyordu. Bir de Friedrich Nietzsche'nin Tanrı'nın ölümüyle beraber gelen üstün insan tanımlaması var. Nietzsche gerçekten üstün insanı betimlerken Aryan ırkından bahsediyor muydu? Burası hala tartışmalı bir konu fakat Hitler Nietzsche'nin üstün insan tanımıyla sosyal Darwinizmi birbirinin üstüne eklemledi. Üstün insanı da Ari Alman ırkı olarak pratikte kafasına yerleştirdi. İşte Adolf Hitler böyle bir ortamda ressam olmak için Viyana'ya gitti. Hitler'in antisemitizmi ve yabancı düşmanlığını beyninde kalıplaştıran bu şehirdeki olumsuz deneyimleri olacaktı. Tamam, Hitler Sanat Akademisi'ne kabul edilmedi. Çok zor duruma düştü, yeri geldi inşaatlarda çalıştı, hatta Viyana'da Yahudi arkadaşlar bile edindi. Fakat Mein Kampf kitabında yazdığına göre birçok olumsuz şeyi de gözlemledi. Şimdi Viyana bin dokuz yüzlerde Avrupa'nın en kozmopolit şehirlerinden biriydi ve şehirde Almanca konuşanların sayısı oldukça azalmıştı. Her taraf Çekler, Yahudiler, Sırplar ve diğer azınlıklar tarafından işgal edilmişti. Bu kozmopolit ortamın kaymak tabakasını da Almanlar değil, Yahudiler oluşturuyordu. Gazeteler onlarındı. Üniversiteler Yahudi akademisyenleriyle doluydu. Eğlence mekanları ve tiyatrolar Yahudilerindi. Almanlar ise şehrin merkezinden uzaklaşmış, dış banliyölerde derme çatma evlerde oturuyorlar. Sırpların ve Çeklerin ucuz iş gücü yüzünden doğru düzgün iş bile bulamıyorlar. Günlük işçilik yaptığı dönemde Hitler bir de Marksist sendikalar ile tanıştı. Bu sendikalar Almanlardan çok azınlık işçilerin haklarını ön planda tutarken Almanlara ise milliyetsiz toplum propagandası yapıyordu ki Hitler bu durumdan çok rahatsız oldu. Hatta şantiyede Marksist işçilerle bu yüzden kavga ettiğini belirtiyor. Viyana'da yaşadığı dönemde aktif siyasetle hiç ilgilenmese de onun Viyana'nın bu durumundan çok rahatsız olduğunu, Birinci Dünya Savaşı'nda vatandaşı olduğu Avusturya ordusu yerine kaçıp Alman ordusuna katılmayı tercih etmesinden anlayabiliyoruz. Hatta kendi cümleleriyle o ordu bir Alman ordusu değildi demişti. Avusturya'daki hanedana bağlılık olgusuyla Hitler'in Alman milliyetçiliği birbirine oldukça zıt düşüyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda ise Hitler batıda ön cephede düşmanla göğüs göğüse çarpıştı. Hatta Somme Muharebesi'nde bile yer aldı. on altıncı Bavyera Yedek Piyade Alayı çok büyük zayiat vermesine rağmen Hitler sağ kalmayı başardı. Savaş yılları onu korkutmak yerine daha da sağlamlaştırdı ki Hitler'in generallerinin sık sık şikayet ettiği Alman mobilize savaş stratejisini bozan fevri kararları da cephe savaşını doğrudan deneyimlemesinden kaynaklanıyordu. Generalleri Hitler'in siper görüşüne sahip olduğunu ve bu saplantıdan bir türlü kurtulamadığını söylüyorlardı. Hitler statik cephe savaşına meyilliydi. Fakat Birinci Dünya Savaşı bittiğinde tüm Alman ordusu gibi o da şaşkınlık içindeydi. Ordu ve kaynaklar yerli yerinde duruyordu. Almanların hiçbir cephe hattı Berlin'i tehdit edecek şekilde yarılmamıştı. Hitler ve silah arkadaşlarının hala daha savaşmak için enerjisi vardı. Geri döndüğünde ise tıpkı birçok asker gibi sivil yaşama uyum zorlukları çekti. Cephe gerisinde halkı barışa ikna etmek için yapılan barışçı sosyal demokrat propaganda yüzünden Alman halkı savaşın getirdiği ağır yükün faturasını evine geri dönen askerlere kesiyor. Hatta eski askerleri kalabalıklar içinde aşağılıyorlardı. Ki bu aşağılanan askerlerin içinde şelşok travması yaşayanlar, uzvunu kaybedenler ve parasal sıkıntılar yüzünden daha genç yaşta sokağa düşenler vardı. Versay Antlaşması'nın orduya getirdiği sınırlama yüzünden on binlerce subay birden işsiz kalmıştı. dört yıl boyunca savaş ve geri döndüğünde halk sana küfretsin. Evinden atıl, iş bulama ve savaşın anılarını hatırlattığın için kafelere bile girmen yasak olsun. Bir de üstüne öz memleketi Avusturya'nın da paramparça hali denkleme dahil edilince Hitler çok büyük bir travma yaşadı. Alman onuru kırılmıştı. Hitler'e göre Alman ordusu sivil politikacılar ve basın tarafından arkadan bıçaklanmıştı. Kaiser Wilhelm'in tahttan çekilmesinin ardından bin dokuz yüz on dokuz yılında Almanya'da yapılan ilk seçimlerde Komünist Parti'nin birinci çıkması üzerine Hitler'in öfkesi daha da hiddetlendi. Hitler'e göre Yahudi Bolşevizmi içeriden Almanya'yı ele geçiriyordu. Üstüne Versay Antlaşması'nın Alman ekonomisine vurduğu darbe milyonlarca Almanın işsiz kalmasına yol açmış. Almanya'da enflasyon rekor üstüne rekor kırmakta, artık ücretler günlük değil saatlik hesaplanıp öyle verilmek zorunda kalınmıştı. Almanlar Fransızlara olan savaş tazminatının taksidini ödeyemeyince de yoğun sanayi bölgesi Ruhr Fransızlar tarafından işgal edildi. Sokaklarda her gün grevler vardı.
Belediyeler çöp bile toplayamaz hale gelmişti. İnsanlar açlıktan ölüyordu. Tüm bu sorunlar olurken Weimar Cumhuriyeti'ndeki politikacılar birbirleriyle didişiyor ve sorunları çözemiyorlar. Çünkü meclisteki partiler ve vekilleri sorunlar hakkında konuşmak şöyle dursun, seçim kampanyası için Yahudi bankerlerden bağış dileniyor, komünist sendikalara sürekli vaatlerde bulunuyorlardı. Weimar Cumhuriyeti'nin politikacıları Almanlığı ve Alman kültürünü öldürüyordu. Dış politikada da durum aynıydı. Almanya bin dokuz yüz yirmilere gelindiğinde ittifak devletleri için bir yağma alanına dönüşmüştü. Almanya'nın bu durumu yüzünden Amerika Dawes planını devreye soktu ve Almanya'ya yüklü miktarda kredi verdi. Fakat bu para Alman halkına çok az ulaştı. Onun yerine sermayedarlar ve şirket sahipleri bankalar aracılığıyla parayı kendi ellerinde tuttu. Dawes planı sonrasında Almanya utanç yıllarına giriş yaptı. Hitler bu yılları şöyle tanımlıyordu. Şehir merkezlerindeki Fransız tarzı kabarelerde Yahudi zenginler ve sivil politikacılar umarsızca eğleniyor, her türlü fuhuş, erotik fantezi ve sapkınlık içeren bu sınır tanımaz eğlenceler sürerken fakir ve bitkin Alman halkı on iki saatlik vardiya çıkışlarında birhanelerde soluklanıyordu. Cinsel yolla bulaşan frengi hastalığı her yerdeydi. Kırsalda ise verem Alman köylüsünü biçiyordu. Ekonomik çöküşten sonra gelen bu ahlaki çöküş Hitler'in zihninde kabare ve birahane dualizmi olarak yer etti. Kabarelerde şahit olduğu Fransız tarzı aşırılık yüzünden Fransız kültüründen nefret etti ki bence burada haksız da sayılmazdı. Yani Fransızlardan bahsediyoruz. Adamlar pornonun mucidi. Pornografi tarihi belgeselinden hatırlayın. Öte yandan birhanelerde ise halk ciddi ve gerçek konuları konuşuyordu. Hatta parti toplantıları bile birhanelerde yapılıyor. Abi bir düşünün. dört yıl mermiye kafa atmışsın, sonra bir dönüyorsun. Alıştığın o militarist Prusya kökenli milliyetçi Almanya yok. Asker yöneticiler yok. Monarşi yok, disiplin yok. Onun yerine Dawes planı ile oluşturulan suni bir zenginlikle sivil politikacılar ve Yahudi sermayesi kol kola girmiş, Helga'yı mı mıncıklasam, Olga'ya mı atlasam diye her gece alem yapıyor. Halk da sokakta acından ölüyor. Komünistler sendika gücünü kullanıp var olan işleri de kitleyip her Allah'ın günü eylem yapıyor. Sendikaya üye olmayan sıradan bir Alman işçisi sürekli zorbalanıyor. Ülke komünistler ve burjuva arasında tost olmuş durumda. Sen kızmaz mıydın? Ki sadece bu duruma kızan Hitler değildi. Bir sürü eski asker ve subay Hitler'in Nasyonal Sosyalist Partisi'ne doluşacaktı. Gençler ise partinin S A paramiliter koluna akacaktı. Peki neydi bu nasyonal sosyalizm? Öncelikle sosyalizm yani toplumculuk kısmını ele alalım. Arkadaşlar, Hitler'in toplumculuğu Marksist toplumculuktan farklı olarak sadece işçi sınıfı ya da proletaryanın değil, bir ırkın tüm ekonomik sınıfları ile beraber kolektivizmini savunur. Yani en tepeden en alta olacak şekilde bir bütünün dayanışma hali. Ayrıca Hitler özel mülkiyet veya toplumsal sınıf karşıtı değildir. Sosyal Darwinist yasaların Alman toplumu içinde de geçerli olduğunu savunur. Ki Aryan bireyleri de kendi içinde sürekli rekabet haline tutarak güçlendirme taraftarıdır. Zayıf olanları parazit olarak betimler. Bu yönüyle de Hitler'in sosyal devlet anlayışı sosyal demokratlardan oldukça farklıdır. Devlet bireylere ödül mekanizması ile yaklaşır. Yani sadece vatandaş hakkı nezdinde değil, ancak başarırsan karşılığını veririm kafası var. Bu yüzden nasyonal sosyalizmde kapitalizm karşıtlığı yoktur. Ama tam serbest piyasa karşıtlığı vardır. Ayrıca Hitler proletarya ve ayak takımına daha feminen, zayıf ve düşünmekten aciz olarak bakar. Hitler'e göre başlarında elit, militer ve eril bir yönlendirici olmadan Alman proletaryası başı boştur, zayıftır, sadece şikayet etmekten öteye gidemez. Marksist sosyalizm ise proletaryayı daha eril, kaba ve kontrolsüz kaba kuvvet olarak tanımlar. Gelelim nasyonal sosyalizmin devlet tanımına. Hitler'e göre devlet ne üretim araçlarıdır, ne sınırları belli kara parçasıdır, ne de kanunlardır. Devleti tanımlayan şey ırktır. Belirli bir ırkın kendi düzeni içinde yaşadığı her yerde zaten devlet vardır. Buna bağlı olarak da her şey ırk içindir. Bireyler kendi ırkları için fedakarlık yapmalıdır. Çünkü bireyler sahip oldukları her türlü kaynağa birlikte yaşadıkları ırk sayesinde sahip olur. Kaynakları doğru kullanma becerisine ise ırkın genetik havuzundan gelen üstünlük ile sahip olur. Bu yönüyle de Hitler'in milliyetçilik ekolü Fransız vatandaşlık temelli milliyetçilik ekolünden ayrılır. Ki Hitler'in bu toplumculuk anlayışının temelinde Fransız filozof Georges Sorel vardır. Özellikle şiddetle getirilen düzen fikirleri Hitler'i çok etkilemiştir. Bakın bu muhabbet Yıldız Gemisi Askerleri filminde de var ama kitabında daha detaylı anlatıyor. Bence bir bakın. Şimdi tüm bunlar faşizmle benzerlik gösteriyor. Hatta çoğu aynı dediğinizi duyar gibiyim ki Hitler zaten Mussolini'nin büyük bir hayranı. Çoğu noktada onu örnek aldı. Ama ekonomik anlamda nasyonal sosyalizm faşizmden farklıdır. Ayrıca antisemitizm konusunda Duce Hitler kadar katı değildir. Şimdi faşizmde solidarist korporatist ekonomi modeli vardır. Yani devlet korporasyonlar aracılığıyla piyasaya etki eder. Nasyonal sosyalizmde ise solidarizm vardır ama korporatizm yoktur. Devlet, Aryan iş adamları, esnaf ve sanayicilerin önünü doğrudan açar. Mesela Nazi Partisi iktidara gelir gelmez hemen ekonomide Aryanlaştırma çalışmalarına başlayarak büyük Yahudi sermaye sahiplerinin hisse senetlerine ve fabrikalarına Nürnberg ırk yasaları çıkarıp el koydu veya piyasa değerinin çok altına tehditle satmaya zorladı. Üste sermayeyi Alman burjuvasına kaydırdı. Altta ise Alman olmayan tüm işçilerin sendikal hatta çalışma haklarını ellerinden alıp Alman işçilerin önünü açtı. Savaş dönemindeki köle işçileri saymıyorum, yani o başka bir konu. Duce'nin faşizmi işçi ve patron uzlaşmasını Korporasyonlar Bakanlığı ve işçi mahkemeleri aracılığıyla yaparken, yani o noktada sendikalara karşılıklı serbestlik tanırken Hitler doğrudan merkezden halletti. Peki Hitler nasyonal sosyalizmle batık Alman ekonomisini altı yılda nasıl toparladı? Versay Antlaşması'nın hükümlerini bir bir delerek Alman özel sektörünü ihaleler yoluyla tekrar organize etti. Devletin elinde olan fabrikaları Nazi Partisi'ne sadık Alman iş adamlarına satıp özelleştirdi. Günther Quandt, Friedrich Flick, Oetker gibi sanayi devlerinin elini güçlendirirken Ferdinand Porsche aracılığıyla Volkswagen gibi yeni devlet özel sektör ortaklığında büyük şirketler yarattı. Hatta bugün devasa Bayer ilaç şirketi bile Hitler'in verdiği ihaleler sayesinde büyük oldu. Bir de Hitler yönetime özel sektörü bakanlıklar aracılığıyla da doğrudan dahil etti. Mesela Hitler'in ilk ekonomi bakanı Kurt Schmidt, sigorta şirketi Allianz'ın C E O'suydu. Nasyonal sosyalizm ekonomide otarşi yani ulusal ekonomik kendi kendine yeterlilik kavramını amaçlıyordu. bin dokuz yüz otuz üçte işsizlik yüzde otuz iken bin dokuz yüz otuz sekizde işsizlik kavramı ortadan kalktı. bin dokuz yüz otuz üç yılında yüzde elli altı olan sanayi üretimi bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yüzde yüz kırk dörde çıktı. Öte yandan nasyonal sosyalizm otarşiye bağlı olarak orta köylülük diye bir kavram ortaya attı. Buna göre kolonicilik yapılamıyorsa Alman köylüsü ülkede atıl durumda olan verimli arazilere yerleşecek, aracılar ortadan kaldırılıp yoğun zirai üretime başlanacak, köylü kendi kendine arazisinde yetecek ve bu sayede şehir ile köy arasında denge kurulacaktı. Miras çiftçiliği yasası ile tarım arazilerinin belirli aileler içinde kalması sağlandı ve arazi satışları sınırlandırıldı. Toprak bölünmesinin önüne geçildi. Bu yönüyle de Hitler Almanların özel mülkünün verimliliğini korudu. Tarımda işçi bulma sorununun çözümü için de arazi sahibi Alman ailelerini çok çocuk yapma konusunda telkin etti. Hatta çok çocuk sahibi olanlara vergi indirimi getirdi. Ülkemizde de bir dönem Türkeş önderliğinde M H P'nin vaat ettiği köylü projesi Hitler'in köylü projesinin Türkiye'ye uyarlanmış halidir bile diyebiliriz. Faşizmin bürokrasi ve kurumlarla hallettiği işleri Hitler Nazi Partisi'nin organlarını kullanarak doğrudan tepeden halletme yoluna gitti. Özetle faşizmde asıl olan devletken nasyonal sosyalizmde asıl olan ırktır. Peki nasyonal sosyalizmin teolojiye yani dine bakış açısı nasıl? Öncelikle Hitler dini kullanarak siyaset yapmayı ahlaksızca bulur ki bunu hem kavgamda hem de Reichstag konuşmalarında açıkça belirtmiştir. Nasyonal sosyalizme göre din, özellikle Protestanlık, bireyi disipline ettiği için kültürel olarak iyidir ki Hitler bir Katolik olmasına rağmen Protestanlıktan gelen Kalvinizmi Alman toplumsal yaşamına entegre etmiştir. Hatta birçok nasyonal sosyalist İsa'yı bir Yahudi değil bir Aryan olarak tanımlar. Fakat yine de din Hitler'in siyasette kullandığı doğrudan bir araç olmamıştır. Sadece Protestanlığın disipline edici yanını Yahudiliğe ve Fransız kültürünün etkisine karşı propaganda aracı olarak kullanmıştır. Alman toplumuna sunduğu idealist ve teolojik öğeler hep Aryan olmakla yani ırkla ve tarih ile ilgilidir. Ki nasyonal sosyalizm bunun için yoğun bir şekilde sanatı kullanır. Hitler ve Mussolini siyaseti sanatsal hale getirmiştir. Peki Hitler'in yönetim felsefesi neydi? Nasyonal sosyalizmin lidere yani Führer'e bakış açısı neydi? Hitler'e göre kuvvetli yalnızken daha kuvvetlidir ki bu fikri de Nietzsche ve Arthur Schopenhauer'dan almıştır. Tanrı tarafından bilgelik bahşedilen ve deneyimleriyle bu bilgeliğini pratiğe dökmeye başarmış tek adamlara konseyler, müttefikler veya meclisler zarar verir. Çünkü tek adamla gücü paylaşan diğerleri tek adamdan sürekli yardım isteyecek, birbirleriyle rekabete girip kişisel çıkarlar için Yoldan sapacak, kendi lehlerine olacak tavsiyeler ile kuvvetli bilgenin aklını bulandıracaklardır. Elbette piramidin altında rekabet her daim olmalı ve güçlü güçsüz kavgasının sirkülasyonu devam etmelidir. Fakat piramidin en tepesindeki adam yalnızdır. Tüm rekabet aşamalarını geçmiştir. En tepeden olan biten her şeyi olabildiğince saf ve berrak haliyle görmek zorundadır. Zaten bu yüzden Hitler Eva Braun'la uzun süre evlenmemiş ve onunla halk önünde gözükmekten kaçınmıştır. Hitler'e göre bir kadının yanındaki varlığı onu feminenleştirir ve güçsüz gösterir. Hitler Almanya ile evlidir. Bu konuda O Geri Döndü filminde güzel bir gönderme var. Hitler'e neden evli değilsin diye sorulduğunda eğer evlenseydim kitabımın adı kavgam değil, karımla kavgam olurdu diye yanıtlıyor. Ama Duce'nin yönetim felsefesi Hitler'den farklıdır. Onun teknokratlardan oluşan faşist konseyi vardır. Duce bilge olarak gördüğü kişileri yönetime danışman olarak dahil edip son sözü söylerken Hitler genelde tavsiyeleri kulak arkası eder. Ki Hitler'in Generalleri Konuşuyor kitabında anlatılan en büyük problem bu zaten. Hitler generallerini dinlemiyordu. Peki Hitler Alman halkını nasıl kandırdı? Bu ideolojiye nasıl ikna etti? Aslında kandırmadı. Zaten Goebbels videomda anlattığım üzere Naziler en başından beri ne planladıklarını, ne yapacaklarını hem mitinglerde hem de radyo aracılığıyla doğrudan deklare ediyorlardı ve nasyonal sosyalist ideolojinin temelini oluşturan felsefi ve ekonomik düşünce unsurları zaten Alman toplumunda ve genel olarak Avrupa'da vardı. Hitler sadece tüm bunları bir araya getirip uygulamaya koydu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atıp Instagram'dan beni takip ederek çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha fazla tarih videosu için beni takip edin. Hoşça kalın.